Ama şu an yaptığınız uygun değil. Yolu açmamız gerekiyor. Bakın mağdur ediyorsunuz vatandaşı.
Tamam arkadaşlar, biz Hatay Şöyle
Lütfen yardımcı olur musunuz?
Sonsuza kadar mağdur olacaklar.
kolaylıklar diliyorum. Ben Hatay Milletvekiliyim, Osmaniye Milletvekiliyim.
Oğlum bebeğim
Ee, avukatımız
Vekilim konuşuyor teyze. Dinleyeyim onu. İsterseniz sıkıntı yok.
Tamam, problem yok.
Siz de dinleyin. Sorun yok.
Ee, avukatımız burada. Yani burada bir çevre ihlali var biliyorsunuz, Bayport'un yaptığı hukuksuzluğa rağmen bu yapılan bu mücadele var. Buradaki bu mücadelenin sonlandırılması için buradaki amaç burada ses duyurmak.
Evet.
Evet, sizin gelmeniz, e, Sayın Kaymakamımız, Valimiz buyursunlar, gelsinler. Kamu derseniz doğru söylüyorsunuz.
Sayın Vekilim, o konular, o konular bizle alakalı değil.
Kamuyla Evet.
Şu an yol kapanmış burada. Ee, bununla ilgili olarak buradayım ben. Ee, lütfen yolu açalım. Trafik şu an kapanmış durumda. Başka alternatif bir yolumuz da yok. En azından trafiğin akışını sağlayalım. Bu konuda
Arkadaşlar ne yapıyoruz? Buyurun.
Sahaya buyursunlar, gelsinler bizle beraber.
Sahaya buyurun.
sahaya da geçin, geliriz, geliriz,
Sayın Komutanım gelir misiniz?
Durumu tespit edin.
oraya da geliriz. Sahaya
Hayır buyurun
Hadi buyurun.
geçin, sıkıntı yok.
Hadi.
lütfen.
Tamam.
Birlikte
Buyurun, yolu bir açalım önce.
Şimdi gelin tespit yapın.
gidelim oraya.
Kamyonlardan çok şikayetçi.
Sizinle alakalı, o da sizinle Buyurun suç işleniyor.
Evet.
Vatandaş da burada
Kamyonlardan çok
Evet.
Hayır.
mağdur.
şikayetçi olduğu için
Evet, katılıyorum.
Kanun olarak gereğini yapıyoruz zaten, sıkıntı yok.
Yöre halkı mağdur.
Hayır.
Şu an için yolu kapatmayın
Hangisi?
Şikayet ediyoruz.
lütfen.
Onları da kovun.
Buradan sonra oraya gidin o zaman.
Şikayet ettiği zaman gereği yapılıyordur.
Lütfen buyurun.
Komutanım oradan biz bir kürek kum alsak bize ceza yazılıyor, verilmiyor.
Sayın Komutan. Şu şöyle
Ama siz yolu kapatıyorsunuz diyorsunuz.
Ama şu an yol kapanmış, bakın trafik engellenmiş, bakın.
bizim ricamız şu. Bakın Sayın Komutan.
Bakın.
Onlar da bizim yolumuzu kapattı.
Buyurun. Biz bir saniye, bir saniye.
Denize gidemiyoruz.
Onlar
Bizim
denize gidemiyormuş
geleceğimizi geleceğimizi
bizle beraber gelin.
vatandaşlar.
Bakın.
kapattılar bizim.
Peki.
Lütfen yardımcı olur musunuz?
Bir şey söyleyebilir miyiz?
Yol açmanızı.
Bizi dinler misiniz?
Tamam, bir konuşsunlar ondan sonra.
Buyurun sahaya gidelim. Orada o kum yığınlarını tutanlarını tutun gözümüzün önünde. Biz jandarmanın devletin yanımızda olduğunu hissedelim.
Evet.
Biz de burayı açalım.
Katılıyoruz.
Buyurun hep beraber geçelim
Evet.
Kanunsuz bir şey varsa zaten jandarma gereği yapılıyordur zaten.
oraya. Kanunsuz.
Kanunsuz.
Hayır buyurun gelin.
Kanunsuz.
Görmediniz sahayı.
Lütfen yolu açabilir miyiz?
Sahili. Osmaniyeliler için bu nedenle çok önemlidir. Ulaşması ekonomiktir. Sizin de belirttiğiniz üzere doğa harikası bir yerdir. Fevkalade güzelliklere sahiptir. Biz Osmaniyeliler, Erzinlilerle bu mücadeleyi yürüteceğiz. Bayport'un bu hukuksuzluğuna da sonuna kadar direneceğiz. Hep birlikte burada Bayport'un hukuksuz işlemine direneceğiz. Bunu mecliste de sürdüreceğiz.
Bravo.
Ankara elini toprağımdan çek. Ankara elini toprağımdan çek. Ankara elini toprağımdan çek.
Emin.